Merhaba sevgili yükselen ikizler. iki bin yirmi üç senesi sizin için farklı, kalıp dışı meslekler, yetenekler ve hayat tarzını benimseyeceğiniz, öncülük ederek tüm topluma da bu konuda bilgi aktaracağınız ve pratiğe dökeceğiniz etkilerle dolu bir yıl. Ee, yönetici gezegeniniz Merkür bu sene üç defa retro hareketiyle fikirlerinizi aksiyona geçirmeniz için maddi alanda size çok farklı fırsatlar ve deneyimler yaşatmaya hazırlanıyor. Tabii tüm bu anlattıklarımızın hepsi potansiyeller. Seçmek ve bunlardan faydalanmak da sizlere ait sevgili ikizler. Şimdi zaman sıralamasına göre iki bin yirmi üç yılında gökyüzü hareketlerinde, e, ve tutulmalarda sizleri ne gibi potansiyeller, uyarılar bekliyor? Bu konuda sözü sevgili Ceren'e bırakıyorum. Ceren'cim.
Teşekkürler Tülgüncüm. iki bin yirmi üç senesine çok önemli iki retro gezegenle başlıyoruz sevgili ikizler. Bunlar Merkür ve Mars. Bu gezegenler kişisel gezegenler olduğu için özellikle madde dünya dediğimiz bu alanda sizi etkileyecek düzeyde. Merkür sizin yönetici gezegeniniz ve Mars da sizin burcunuzda, yani ikizlerde retro hareketinde. Bu da gösteriyor ki çok alışkın olduğunuz hedef odaklı yaşama, hızlı düşünüp pratik çözümler sunma konusunda bu sefer bazı engeller yaşayabilirsiniz. Hayat size iki kat daha yavaş yaşamak zorunda olduğunuzu söylüyor. Mars, kaza, savaş, patlama, öfke enerjisini barındırdığı için hızlı hareket edildiğinde bu negatif duygularla sürtünme enerjisi ve sonra da öfke enerjisinin açığa çıkma olasılığı da çok yüksek. Yavaş yaşamak, yavaş düşünme, sakin iletişim sizin lehinize sonuçlar doğuracak, emin olabilirsiniz. Birinci retro gezegen Merkür on iki Ocak iki bin yirmi üçe kadar sizin birinci evinizde ve Mars da sizin sekizinci evinizde. on sekiz Ocak iki bin yirmi üçe kadar retro hareketinde olacak. Merkür Plüto ile etkileşimde. Yani tüm bu yavaş yaşama, sakin iletişim konuları sistemin size yaşatma sebebi dış dünya ile ilgilenmekten daha çok kendi içinize odaklanarak gücünüzü belli bir noktada toplamanız için. Sistem sizin için kendi gücünüzü biriktirerek içsel dönüşümü çok sağlam yapmanız için, inançlarınızdaki değişimi, dönüşümü bu noktada sağlamanız için dış dünyadan çok kendi iç dünyanızla ilgili bilgi edinme, tarama, araştırma ve o bilgileri data şeklinde nasıl bir dosya haline getireceğinizi anlatıyor. Siz kendi inancınızı ve kalıplarınızı değiştirecek olaylarla muhatap olacaksınız.
Varoluş insan bilimi, ruhunuzla ilgili bilgiye gittikçe çok büyük güç ve enerjiyi de size aktarıyor olacak. Tüm bunlar iç dünyanızda yaşanırken madde boyutunda yeni anlaşmalar, ani kararlar, bırakmalar, ayrılmalar, yeni başlangıçlar, kontratlar, imzalar, projeler, bu tarz hiçbir şeye yeni olarak başlamamanızı öneririz. Çünkü zihniniz odaklı olmayabilir ve sizin için detayda saklı olan ve aleyhinize olan eksik noktaları kaçırma durumunda kalabilirsiniz. Gözlemle kısmında kalmanız ve eskiden gelen işlerinizi tamamlamanız sizin için çok kolay ve akışta kalabileceğiniz bir alandır. İşler sizin için yavaş yavaş hız alacaktır. Şubat ayında kendi rutin hızınızda işlerin ilerleyişini, yoğunluğunu, koşturmayı yeniden hissetmeye başlayacaksınız. Ancak Ocak ayı size biraz yavaşlıyor. sekiz Mart Satürn Balık burcuna geçecek ve sizin onuncu evinizde gerçekleşecek. onuncu evinizde Neptün ile iletişim kurmaya başlayacaktır. Satürn sizin kariyer hayatınızda dengeleri değiştirecek projelerde yer almanızı sağlayacaktır. Tüm dünya düzeninde de ikizlerin görevi de çok yeni iş alanları, hayal edemeyeceğimiz buluşları gerçekleştirmeleridir. Kova çağının inovatif ve yaratıcı iş kolu lokomotifi sizler olacaksınız sevgili ikizler. Toplumda sizin projelerinizi, sizin akılcı çözümlerinizle birçok açılım yaşanacaktır. yirmi üç Mart'ta Plüto da Kova burcuna geçiş yapıyor. Plüto sizin dokuzuncu evinize geçiş yapıyor aynı zamanda. Toplumdaki inovatif çalışmalarınız, kendi duruş ve hayatı algılama şeklinizle bu sefer de çok yeni bir yaklaşım getirmeye başlayacağınız etkiler var. Daha önceleri sadece bilgiye dayalı hareket ederken şimdi bu kova etkisiyle kolektif bilinç bilgisiyle yeni yapılandırmalar yapacağınız alanlar önünüze açılacaktır. Kolektif olmayı, kolektiften bilgi alarak bunu madde alanında uygulamayı gerektiren her türlü gelişmeyi yaşayabilirsiniz. Hayatınızda çok yeni oluşumlar, farklı kültürleri içeren çoklu kültür mozaiği ile birlikte oluşturulacak yeni alanlar var olabilir. Yayın yapma, yazılım, dijital platformlarda, sanal ortamda çalışma olanaklarını daha çok geliştirme ve bu konuda birçok farklı yabancı kişilerle de ortak çalışmalar yapabilirsiniz. Şimdi gelelim Nisan ayına. yirmi Nisan'da Koç burcunda yılın ilk güneş tutulmasını yaşayacağız. Bu tutulma sizin on birinci evinizde gerçekleşecek. Jüpiter'in tetikleyici etkisiyle sosyal yaşamınızda da birçok yeniliği sosyal hayatınıza getirecek olan sizsiniz. Bu sene sizin için buluşlar, yenilik, farklılaşma yılı olacak. Önce grup olarak bu sene oldukça farklı alanda çevrenizdekilere liderlik yapabileceğiniz olanaklar hayatınıza gelecektir.
Bu ay tutulmasında da Jüpiter bu konuda sizin şansınız, doğru zamanlama ve hedefe ulaşmanızdaki yardımcı frekansınız olacaktır. Yeni gruplar, arkadaşlıklar, yeni birçok sosyal çevre edinme, sizin yenilikçi fikirlerinizin de yayılmasını sağlayacak şansınız olacaktır. beş Mayıs'ta ay tutulması Boğa burcunda, yani sizin dördüncü evinizde gerçekleşiyor. Aileniz bu dönem sizin gündeminiz olacaktır. Anneyi ilgilendiren konularda ailenizle ilgili sevgi bağınızın güçleneceği, duygusal olarak ailenizde inşa etmeniz gereken bazı yapıların varlığı söz konusu. Ev değiştirme, farklı bir şehre taşınma da söz konusu olabilir. Hayat tarzınızın değişebileceği etkiler mevcut. on yedi Mayıs'ta Jüpiter sizin on ikinci evinizde geçiş yapıyor. Burada da Uranüs'le etkileşim halinde olacak. Bu sizin kendi içsel dönüşüm ve uyanışınız için çok önemli gökyüzü olaylarından birisidir. Ruhsal tarafınızın ne kadar geliştiği ve bu konuda öğretici, anlatıcı, yol gösterici yeteneklerinizin de ortaya çıkacağı bir geçiş süreci başlamış oluyor sizin için sevgili ikizler. Sağlığınızla ilgili önemsemediğiniz konularda da bazı şeyler zannettiğinizden daha da büyüyerek gündeminizi değiştirebilir. Kendi sağlığınızla ilgili revizyonlar, yeme alışkanlıkları, spor, diyet tarzı uygulamalara geçebilirsiniz. Haziran'da ise Plüto yeniden sizin sekizinci evinize geçiş yapıyor. Plüto Kova burcunda size bir fragman yaşattı. Bu yenilikçi, size para ve değer kazandıran her türlü yenilenmeyi yapmanız için yeniden kendi inançlarınızda ve kendi dönüşümünüzde eksik kalan parçaları bulup yapılandırmanız için size bir süre daha veriyor. Finansal açıdan yapılandırma yapmanız için, yeni bir düzen kurmanız için sizi güçlendiren etkiler veriyor. on dört Ekim terazideki güneş tutulması beşinci evinizde gerçekleşiyor. Nisan ayındaki tutulmanın devamı ve sonuçlarını bu sefer kendinizi toplum içinde anlatma şansı vererek yaşatacaktır. Yenilikçi düşüncelerinizi artık insanlara göstermeniz için, anlatmanız için terazi tutulması fırsatlarla doludur. Burada en önemli şey biz bilinciyle hareket etmenizi gerektiren olaylar yaşayacak olmanızdır. Aşk içinde muhteşem bir zamanlamadır. Romantik ilişkilerin başlayacağı, evliyseniz de sevginin pekişeceği enerjiler barındırıyor. Evet, gelelim yirmi sekiz Ekim'de ise yine bir ay tutulması. Boğa evinizde bu sefer gerçekleşiyor. Yani on ikinci evinizde.
Uranüs'le etkileşim halinde olacak bu tutulma. iki bin yirmi ikide kendinizle ilgili fark ettiğiniz değişimlerin, dönüştüğünüz noktaların size geri döneceği, sonuçlanacağı bir tutulma bu. Dönüşüm ve tekamül yoluna çıktığınız basamakları ve dönüşümü hissederek kendinizi daha özgür, daha net, daha hafif hissedebileceğiniz fırsatlar barındırıyor. Evet sevgili yükselen ikizler, tüm hayallerinizi gerçekleştirebileceğiniz fırsatlarla dolu bir iki bin yirmi üç senesi sizi bekliyor. Kendi tekamülünüzde kolaylıkla geçebileceğiniz, sevdiklerinizle mutlu ve huzurlu olacağınız bir iki bin yirmi üç senesi dileriz. Mutlu seneler, sevgiyle kalın.